İyi akşamlar, hoş geldiniz. Fanlar kontrolsüz olduğu zaman açıyorsunuz laptopunuzu. 10 saniye sonra fena bir fan gürültüsü. Ya buna kimse katlanmak istemez. Tam tersi de olabilir. Oyunu açıyorsunuz, bilgisayarınız çok ısındığı halde fan hızları hala yükselmiyor veya geç yükseliyor. İşte bu kritik ayarları yaparak birçok laptopta işe yarayan Notebook Fan Control isimli programın hem yüklenmesini hem de ince ayarlarını birlikte göreceğiz. Bazen tam istediğiniz gibi tüm değerleri girebiliyorsunuz. Fanları istediğiniz kadar hızlandırıp istediğiniz kadar yavaşlatabiliyorsunuz. Fakat bazı laptoplara yüklüyorsunuz. Fanları hiçbir şekilde görmüyor, hiçbir şekilde kontrol etmiyor. %50 şansınız var. Bilgisayarınızın arkasını yoğun kullanımlardan önce mutlaka bir yükseltin. Hiçbir şey bulamazsanız kırıştırın, kırıştırın. Şöyle top haline getirin. Bu kadar basit. Şundan iki tane yapın. Dengeli bir şekilde arka kısmı bırakın. Bu kadar. Bu ayakları koyarken dikkat etmeniz gereken tek şey var. O da alttaki hava deliklerini, hava ızgaralarını kapatmamak. Laptopun fanlarını %80'e, %85'e sabitleyin. Oyunu açmadan önce sistem kendini bir güzel ferahlatsın. Oyun açıldığı zaman da hani hiç ısınmasına imkan vermeden sistemi serin bir şekilde fanlar tutabilsin. Bu sayfaya geldiğinizde 1.6.3 sürümü var. Sizin laptopunuz belki de bir önceki sürümde çalışabilir. Şu exe'ye tuşluyorum. Bakın sol alt köşede inmeye başladı. Şu yanda minik ok işaretine tuşluyoruz. Klasörde göster diyoruz. Üzerinde sağ tuşa basıyoruz. Zaten rengi mavi oldu. Buradan yönetici olarak çalıştırıyoruz. Uyarıya evet diyoruz. Install tuşu var burada. Orta kısımdaki tuşa tıkladık. 3-5 saniye içinde zaten program kurulacak. Ve close diyoruz. Evet, şimdi sol alt köşede yüklenen programlara bakalım. Evet, burada gördüm. Şöyle sağ tuşlayıp üzerinde görev çubuğuna sabitleyebiliriz. Bakın alt çubukta sabitlendi. Yine üzerinde sağ tuşlayıp diğer seçeneğine gelip yönetici olarak çalıştırıyoruz. Yine uyarıya evet diyoruz. Kuruldu. Hazır. Burada yapmamız gereken tek şey laptopumuzun modelini seçmek. Şu üst sağ köşede 3 noktalı kısma tuşladık.
Şimdi şuradan modelleri seçiyoruz. Bakın yüzlerce model var. Bu modeller her geçen gün artıyor. İzin veren firmaların laptoplarına bu uygulamayı yazılım uzmanları geliştirerek kullanışlı hale getirebiliyor. Yani sizin modeliniz örneğin bugün yok, belki 1-2 ay sonra bu programa eklenebilir. Veya şunu söyleyeyim hemen, HP'nin bu modeli değilse de örneğin diğer model sizin fanlarınızı çalıştırabilir. Şimdi benim modelim Acer Aspire. Peki siz modeli bilmiyorsanız hemen şu arama satırına sistem yazalım. Tuşluyoruz ve sistem bilgim geldi. Aspire VN7 791. Benim laptopumun sistem modeli bu. Uygulama içerisinde kendi modelimi buluyorum. Evet, burada Acer'ları görüyorsunuz. Aspire modelleri çok fazla. 791G ve Apply butonuna tıklıyorum. Şu anda kısa bir ayar yapıldı ve aktif oldu. Sıcaklığı hemen gösterdi. 78 derece. Ve bakın buradaki Disable seçeneği şu anda Read Only seçeneği olarak değişti. Yani Disable kapalı demek. Bu da gözden kaçmasın. Şu en baştaki işaretli ise program kapalı oluyor. Şu anda kapattım. Enable ise açık. Sürekli açık. Her şey bu kadar. Artık fanlarımı kontrol ediyor. Left sol fan, right sağ fan. Çok iyi. Şu anda otomatik seçeneği açık, aktif. Ben bunu manuel olarak şuradaki çubuğu sola doğru çekiyorum. %50 yaptım. %55 yaptım. Evet, ısı değerine göre bunu ayarlamak gerekiyor. Şu anda 77 derece yüksek aslında. Normalde 60 derecenin altında olması gerekiyor ısı değerlerimiz. Oyun oynarken 80 dereceye dayanabilir bu ısı değerleri. Sürekli 80 derecede kullanmak da bilgisayarı, donanımları yıpratacaktır. Macunu erken kuruyacaktır. Fan hızlarım yavaşladı. Bunu size de dinletmek istiyorum. Fan hızları ne kadar etkileniyor. Merhaba Tuncay abi, hoş geldin. Şu beğenileri lütfen rica ediyorum. Kaç kişi geldi gitti bilmiyorum. Evet. Fanları nasıl kontrol ediyor? Yakından bir çekim yapıyorum. Sessiz oluyorum. Müthiş bir fark var. Ve kesinlikle nefis şekilde kontrol edebiliyorum fanları. Bakın şimdi.
Evet, program şahane şekilde çalışıyor. Fanlarımı istediğim hızda çevirebiliyorum. Bilgisayar yük altında kalacaksa oyundan önce veya çok sisteme yüklenen yazılımlar kullanacaksak, evet, burada ısı değerini 70'e çekecek kadar, en fazla 75'leri geçmeyecek kadar bu fan hızlarını ayarlıyoruz. Isı değerleriniz 60 derecenin altındaysa zaten fanları düşük seviyede tutabilirsiniz. Hatta otomatiğe alabilirsiniz. Evet, şu ısı değerlerini takip edin yeter. Biraz daha özelleştirmek istiyorum diyorsanız şimdi ona bakalım. Bu fan hızları istediğiniz gibi değil. Yani daha yüksek hızlarda çalışsın istiyorsanız şuradan Edit kısmına bakın 3 noktaya tuşluyoruz. Ve burada model numaramız göründü. Edit kısmına tuşladık. Burada yeni bir sekme açıldı. Kritik ısı seviyesi. Yani fanlar ne zaman %100 çalışsın, hangi ısı değerine geldiğinde %100 çalışsın gibi bir seçenek ve 95 derece, yani çok akıl dışı bir değer aslında. Ben bunu 70 yapmak istiyorum. Bilgisayarım 70 dereceye geldiğinde fanlar %100 çalışıp ısı değerlerini aşağı çekmeye çalışacak. Evet, bu ayarımızı yaptık. Kaydetmek için şuradan Save seçeneğine tuşlayalım. Şimdi biraz daha gelişmiş ayarlar için bakın şurada Fan Configuration var. Buraya giriyoruz. Ortadaki kısma tuşladık. Üstte left sol fanımız, altta sağ fanımız var. Sizin laptopunuzda tek fan olabilir veya iki tane fan varsa, hani yazılım sorunları varsa birisini görmeyebilir veya hiçbirini görmeyebilir. Diğer modelleri deneyebilirsiniz. Ben soldaki fanın hızını ayarlamak için üzerinde çift tuşluyorum. Bu sekmede sadece şu orta kısma giriyoruz. Bakın burada ayarlanmış ısı değerleri ve fan hızları var. Yazılımı uzmanları bu şekilde uygun görmüşler bu fan hızlarını. Siz bunları yükseltebilirsiniz. Nasıl? Hepsine 10'ar puan ekleyebilirsiniz. Üstünde yine çift tuşladım. Bir sürü sekme açıldı. En üstte fan hızı var. Evet, bu 15 olan fan hızını 30 yaptık. Fakat fanların sesi de yükselecek. Bunu unutmayın. Evet, OK diyorum. Bakın buradaki değer değişti. Yani bilgisayar 35-45 derece aralığındayken %30 fanların hızı olacak. Peki 43-53 dereceyken hemen bunu da yükseltelim bir en üstteki seçenek. Bakın şunu sadece bir 10 puan yükseltiyorum. OK diyorum. Bu değerim de yükseldi. Hemen alttaki değerimi yine şu üstteki fanı 10 değer yükselttim. %55 oldu.
Buradaki %55 ve hemen altında %65 var. Bu %55'i de %60 yapalım. 70 derece olduğunda ise ben bunu çok yüksek olmasını istiyorum. Fan hızlarım %85 olsun. Okey. 80 derece olduğunda %90 olsun. Okey dedim. Ve evet, burada bu seçenek %100, 75'ten 90'a kadar bir ayar var. Böylece işlemi bitirdik. Gördüğünüz gibi şu sağ kısım fan speed seçeneğine bir 10'ar puan ekleyebilirsiniz veya duruma göre. Baktığınız çok gürültü yapmaya başladı. Bunları 5'er puan düşürebilirsiniz. Okey diyelim. Bu fanımızın ayarını yaptık. Şimdi diğer fana geçelim. Bunu da 90 yaptım. Ve diğer seçenek zaten %100. Okey diyorum. Bu işlemi de bitirdim. Tüm bu işlemlerden sonra save diyoruz, kaydediyoruz. Yine save as seçeneğiyle kaydediyoruz. İsterseniz buradan delete tuşuyla da silebilirsiniz. Kayıtlarımızı yaptık. Şurada en soldaki kısmı da zaten 70 yaptık. Bunu 80 yapabilirsiniz, 75 yapabilirsiniz. Bu size bağlı. Nasıl isterseniz. Her işlemden sonra buradan kaydetmeyi unutmayın. Bu sekmeyi de kapattık. Böylece hem özel ayarları hem otomatik ayarları görmüş olduk. İstersek de manuel olarak kontrol edebiliriz fanları. Apply deyip tamamen işlemi bitirdik. Şu anda otomatik çalışıyor. Ve fan tamamen durdu. Enable diyelim. Açalım. Disable seçeneği varsa kapalı. Enable açık. Otomatik olarak hızlandı fanlar. Derecedeyken bakın fanlar şu anda çok hızlı dönüyor. Yani kritik seviye 70 derece. Onu geçmesini istiyoruz. Şahane şekilde çalışıyor. Hem manuel olarak hem de otomatik olarak. İstersek de bizim ayarlarımız geçerli. Butonlar çalışmıyorsa kritik seviyenin üzerindedir ısı seviyesi.
Videonun altına geldiğinizde programı indirin seçenekleri var. Evet, şuradaki linklere tuşlayıp programın web sayfasına gelebilirsiniz. Komut satırıyla laptopunuza uyumlu modeli bulabilirsiniz. Bunun için bakın şurada komut satırı var. Dikkat! Program çalışır durumdayken alttaki komutu veriyoruz. Programımız açık şu anda. Şimdi şuradaki nbfc exe yazısını kopyaladık. Arama satırına cmd yazıyoruz. Komut satırını üzerine sağ tuşlayıp yönetici olarak açıyoruz. Bakın bu çok önemli. Kesinlikle yönetici olarak açıyoruz. Evet diyoruz uyarıya ve satır açıldı. Şimdi sağ tuşlayıp hemen yapıştırıyoruz buradaki komutumuzu. Tek yapmamız gereken şey Enter'a basmak. Enter'a bastık ve burada ne kadar fazla modelin çıktığını görüyorsunuz. Burada çıkan modeller benim bilgisayarıma uyumlu olanlar. Siz de aynı komutu girdiğinizde sizin bilgisayarınıza uyumlu olan modeller çıkacak. Program içerisinden sadece ilk açılışta o 3 noktalı kısma tuşlayıp buradaki modelleri bulacaksınız ve seçeceksiniz. Hepsi bu kadar. Özel ayar yapmanıza gerek yok. Fakat siz yine de ben özel ayar yapmak istiyorum derseniz edit kısmından ayarlarınızı yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz veya bırakın kendi halinde otomatik olarak tüm fanlar kontrol edilsin. Şunu tekrarlayayım. Bu program piyasada olan yüzlerce model için uyumlu değil. Ama yine yüzlerce model için de uyumlu. Hani burada şansınız %50 diyebiliriz. Bir deneyin şansınızı. Farklı programın versiyonları da sizin bilgisayarınıza uyumlu olabilir. Bu şansı da değerlendirin. Örneğin bu versiyonu indirdiniz, bu çalışmadı. Bir de 2020'de, 2019'da var vesaire. Yani eski versiyonları kullanıp yine kendi bilgisayarınızda bu komutu taratabilirsiniz. Evet, şu hava kanallarını kesinlikle kapatmayın. Dizinizin üzerinde veya yumuşak bir yorgan üzerine kesinlikle koymayın. 60 derece altı çok iyi. 70'e kadar işte olabilir. 70'ten sonrası da yüksek kabul edilebilir. Zaten 80 derece çok daha yüksek bir ısı değeri oluyor. Termal macunları erken kurutuyor. Tabii ki donanım fiziki olarak daha hızlı yıpranıyor. Bu fan kontrol nasıl yüklenir, nasıl kullanılır ve komut satırıyla modeller nasıl bulunur, bunları gördük. Yine daha önce notebook fan control ile ilgili bir video yayınlamıştım. Alt açıklamaya onu da ekleyeceğim. İsterseniz hani olur ya kafanıza takılan farklı bir şey varsa diğer videodan da eksikleri görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.